Yolcu otobüsünün bagajından on bir kaçak göçmen çıktı. GAZİANTEP'te, bir yolcu otobüsünde yapılan kontrolde bagaj kısmına gizlenen ve yurda kaçak yollarla girdiği belirlenen Afganistan uyruklu on bir kaçak göçmen yakalandı. Arıl Jandarma Komutanlığı ile Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü, K O M ekipleri, Gaziantep Şanlıurfa Karayolu'nda uygulama noktasında, düzensiz göçmenlere yönelik çalışma yaptı. Uygulama sırasında durdurulan yolcu otobüsünde yapılan aramada otobüsün bagaj kısmında Afganistan uyruklu on bir kaçak göçmen yakalandı. Sıcaktan bitkin halde bulunan ve Batman'dan Aksaray'a gittiği öğrenilen yolcu otobüsündeki göçmenlerin yapılan üst aramasında sahte kimlik çıktı. Balıkesir A V Ş A D A orman yangını eksi iki Yüksekova'da Süper Ay mest etti. Serinlemek için baraj gölüne giren iki kardeş B O yumuşak G U L D U D Ü Z E N S İ Z göçmenler için denetim yapan polis, göçmenlerin yemek yemesini bekledi. Serinlemek için Atatürk Baraj Gölü'nü giren genç boğuldu. Müstakil evde yangın çıktı. Uçamayan yavru ebabil kuşu korumaya alındı. Denizde boğulma tehlikesi geçiren kadın ile kızı kurtarıldı. Bir kişi kayboldu. Anadolu otoyolunda otomobille çarpışan tır devrildi. Bir yaralı. Arhavi'deki selde evleri yıkılan aile son anda kurtulmayı başardı. Mudanya'daki bazı plajlarda denize girilmesine izin verilmiyor. Hatay'ın anavatana katılışının seksen ikinci yılı seksen iki metrelik künefeyle kutlandı. Bakan Yardımcısı İnce, son on yılda ölümlü kazalarda yüzde otuz altı düşüş var. Kemal Kılıçdaroğlu'nun eşi Selvi Kılıçdaroğlu, akşam yemeğine gelmeyeceğini söylemezse çok kızıyorum. Rezervasyon yaptıran tatilciler içeri alınmadı, otel ve acente sahipleri birbirlerini suçladı. İsmi henüz öğrenilemeyen şoför göçmen kaçakçılığı suçundan adli işlem başlatılırken kaçak göçmenler ise Oğuzeli geri gönderme merkezine teslim edildi.